Başlattım videoyu ya.
Burnumu <laughs> sokacağım sana. Gel.
Bir- Bak nasıl konuşuyor. Videoyu başlattım.
Karga burun dedim baba, ne diyeyim. Aldım. Burnum, aa burnum büyük tutmadım.
Aldın. Aldın aldın. Burundan önünü göremiyor ki.
Neyi aldım? Birazcık real karakterine benzettik dedik ya.
Besliyor mu?
Besliyorum. Al kanka, sana da yani icap eder mi böyle koşup atmak? Of ya orospum benim. Nasıl da güzel be.
İlk triyi böyle atayım o zaman he.
Aynen öyle.
Şöyle hareket yapalım.
Aldın o zaman.
Ayıp ediyorsun kanka. Bak bazen ayıp ediyorsun işte. Ananı sikeyim düşüyordum az daha.
Düştüğünü sandım biliyor musun öyle deyince? X D mid. Biri low.
Oğlum ben ne yapıyorum?
Sen dalga mı geçiyorsun kanka?
Lazere nasıl girdin?
Neyse atıyorum.
Atamayacaksın, adam doğdu oğlum. Sen bunu at, istediğini sana alayım kanka. İstediğini alayım yani.
Aa, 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 aa. Ucunda kaldım.
Az daha düşüyordum ha.
Oy.
Adam ne çizdi bizi, sikti attı kanka.
Bizi değil kanka, seni siktiler yani.
Kanka orada senin de birken. Ama kanka ya sıkıntı yok, ne olacak? Yani ona sıfır mı yenek ama? Ne istiyorsun? İstediğim adamlar Türk oğlum karşıda.
Tanıdık adamı. Ya bir Ramazan Ramazan şimdi.
He, iftara da biraz zaman var. Biraz zaman geçsin oğlum.
Doğru diyorsun ya. Sen bir daha düş o zaman <laughs> kanka aşağıya. Adama Go Play Challenger yazdım. Adama oyna dedim. O herhalde ben Q'dayım sandı, tamam diye.
Cansın da kanka ona sadece.
Takıl yazdım ya. Mido. Oğlum adam düştü mü amına koyayım?
Adam yine D C yedi kanka, şaka gibi ya.
Nasıl? Tool açıyor kanka herhalde çocuk, anlamadım ki.
<laughs> Tuğçe. Ne yapalım, videoyu kapatak mı geri?
Bilmiyorum ki. Ha geldi geldi, kapatma.
Ha geldi. Aa ben nasıl ki?
Of helal, çok iyisin.
Yol çalışması. <laughs> Yok.
Normalde yol çalışması oluyor ya.
Çalış. Ya kanka güldürme beni ya. Of.
Güldür güldür. Rapa pa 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 pa. Aldın mı kanka?
Yok. Master oğlum ben mi alayım bir de?
Rest rest geç düşeceğim.
Lan niye?
Düşmedim al. Tam geç düşmedim kanka zaten senin gittiğini görünce.
Oğlum sen ne salak adam. Geç düşeceğim deyince ben de... Ka- Aha.
Aa tamam tamam düşürdüm.
Bir low ya. Bayağı patlattım ben.
Nerede?
Low oğlum low. Bir değil de iki falandır yani.
Tamam atayım mı?
At oğlum ne yapacaksın ya?
Tamam. Sordum oğlum işte.
Tamam. Biraz zaman geçsin öyle at beşi de.
Kanka çocuğun internete gitmesin amına koyayım beklerken.
Harbi ya hızlıca bitirek o zaman gel. Zaten kız şarla da oynayamıyorum istediğin gibi.
Git dedi. Can restledim git at. Videoda şey olsun sabah yani, yani anladın sen.
Aynen kanka. Düştün gözükülmesin o zaman.
Kes kanka sen orayı da.
Nereye kanka?
Düştüğüm yere.
Yok kanka millet görsün.
Değil mi?
Görsünler kanka ne kadar iyi oynadığını. Neyse erkeğe geçek.
Görsünler kanka.
Erkeğe geçek.
Ben de erkek. Erkek ya.
Saat kaç? Daha bir saat var iftara ya. Zaman geçmiyor kardeş.
Geçer geçer.
<laughs> Aşağı, aşağı gitsem güler miydi?
Ben aşağı düşseydim ben patlatıyordum kanka o zaman.
Sen A F K kal kanka. Attım ben sıkıntı yok.
Bana Melih yazdı ya. Melih'e cevap veriyorum. Melih'ime. Sıkıntı yok ya ben koruyacağım seni.
Aa öldüm. Bes.
Sıkıntı yok. Sıkıntı varmış da ben nasıl tek yedim?
Kanka sıkıntı büyük o zaman ya.
Sıkıntı hep büyük var biliyorsun. Aldın mı?
Yok. Alsana.
Ya bunlar horny morny yazıyor hep işte ama çoktan.
Uzuna mı çektin? Paşam benim.
Bizim, bizim kitabımızda kısa yok biliyorsun.
Öldü oğlum. O diğerine ne oldu?
Adam tek. Ben o çocuğa vururum gelemiyor bilmiyorum ki. Ne zaman savaşarsam aşağı düşüyor.
<laughs>
Alayım mı?
Ben aldım kanka Cansın. Oo.
Okey.
<laughs> Çok iyi. Bir sit diyor adam.
Tam oynuyorum ben bu topu.
Oyna hadi. Evet. Çok iyi. Bayağı iyi. Oo. Oo.
Gördün mü arkama dönüp soktum fark ettin mi onu?
Oto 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 S C çalışıyor. Oto S C. Şöyle zorlaştırak biraz sana.
Çalışır çalışır da. <laughs> Çok zor oldu.
Survivor gibi düşün.
Oyna baba o zaman.
Adam in diyor zaten, oyun oyna. Oy paşam benim ya.
Keseriz abi biliyorsun. Bize trik yok kesmek var sadece. Bir de şu var.
Aynen kanka. <laughs> Allah ağzına da şunu.
Aynen öyle al.
<laughs>
Topa çıkamadım lan geçti adam.
Aldım aldım tabii, sıkıntı yok kanka, aldım. Bayağı iyi aldım.
Çok iyi. Atıyorum sana. Bir. Al.
O da lova.
Tamam tamam kestim. Çok iyi trek.
Trik mi istiyordun? Ah be, söyleseydin keşke.
Yap yap şimdi yap.
Nasıl yapayım ki?
Bir yere ne bileyim o yap bir şey amına. Of.
<laughs>
Merdiven üstünde gezmeye <laughs> deri.
Kanka yorma beni ya, oruç oruç. Tuşlara bastırma yani.
Abi biz orucuz ayıp.
Baksana puana <laughs> bak demeye çatmaktan.
Ha vuruyoruz işte. C arkadaşlar.
Hayatsız ya. <laughs>
Cansınız arkadaşlar dikkat edin kendinize bu arada.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlarda da belirtin varlığınızı.
Ne isterseniz aynen.
Yorum atmıyorsunuz.
Destek olun arkadaşlar.
Eyvallah, görüşürüz.